Çeyiz kültürü eskiden bizim beyaz yastık genelde böyle e, yastıkların üzerinde olurdu. Seccadeler yapardık, böyle oda takımları falan yapardık. Artık şimdi günümüzde bunlar pek kalmadı.
Yastıktır, nevresimdir, ondan sonra e, havludur, e, her türlü e, şeyler yapıyoruz.
Şimdi her yer mesela hazır iş olduğu için her şey hazır. Eskiden el emeği olan şeyler çeyiz oluyormuş.
Asıl anneannelerimiz, babaannelerimiz hep böyle nakış, tel kırma, kaneviçe hiç boş kalmazlarmış.
Anneannelerimiz, annelerimiz çok yapar. Bizler de yapıyoruz. Yapmak çalışıyoruz. Tel kırmalarımız, iğne oylarımız, kenefçilerimiz, böyle sarmalarımız, el işlerimiz, havlularımız çoktur.
Biz de unutturmamak adına yeni gençlerimizin ne kadar bulabilirsek öğretmeye çalışıyoruz. Orta nesil halen devam ediyor zevkle ve keyif alarak. Uzun yıllardır yapılan işler.
Her bir ürün işlediğimde severek işliyorum. Her seferinde koyduğumda hoşuma giderek işliyorum.
El sanatlarımızın böyle bu işler sayesinde süreklilik kazanması çok önemli. Çünkü bizim nesilimiz biliyor, bizden sonraki neslini de aktarmak istiyoruz. Çocuklarımızın, kızlarımızın öğrenmesini istiyoruz. Benim elimde gördükçe benim kızım da hevesleniyor.
Bizim için bildikleri bir el işini maddi olarak da kadınlara bir ek gelir sağladı. Bambi'nin burada bize bir ek fırsat sağlaması çok iyi oldu.
Bambi'ye başladık. İnşallah memnun olurlar müşteriler.
Bambi'ye çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Bambi yataklarının düşüncesini ben de çok sevindim. Katılıyorum onlara. Çok güzel bir şey yapmışlar.
Teşekkür ederiz destek oldukları için, her şey için yani. Bizim için de bir güzel bir şey oldu. Bambi'nin yaptığı el işleri güzeldi. Güzel yapıyoruz, hala da yapıyoruz. <laughs>